Kuşlarımızı sıkıyoruz tabii. Bu yarışlar olsun, kupa hevesleri olsun. Kuşumuz deneme bir kuştur, görmek isteyelim o açıdan olsun. Üstüne gidiyoruz, zorluyoruz. Kuş ne oluyor? Bir süre tüye giremiyor. Artık Temmuz, Ağustos geçiyor. Kuş hala teleklerini tamamlayamamış. Bu neye neden oluyor? Kuşun yavaş yavaş erimesine, kurumaya girmesine ve sonuçta ölümlere kadar getirebiliyor bunu. Yapmamamız gerekiyor. Bir kere kesinlikle bu dönemde, bu süreçte kuşlarınızı eşten ayırmalısınız. Yavruya kesinlikle baktırmamalısınız. Yani eşten de ayırmayacağım diyorsanız farklı bir dinlendirme yöntemi olarak altına boş yumurta koyup boşa yatırıp yavru kesinlikle baktırmıyorsunuz. Yavru bakan kuş da kendini sıkar, tüye girmez. Kesinlikle boş yumurta bırakıyorsunuz ama bu boş yumurtayı da kuşu mayalandırmadan altından almak zorundasınız.